Dönerim. Niye çekemeyeyim? Sen ne gibi bir değişim yapabilirsin?
Makyaj yapıyorum işte.
Makyaj bir değişim değil ki. Çektiği şey hiçbir şeye benzemedi. Dostlar. Good morning baby. Çekemedi. Milletin ağzında ol.
Dur bekle.
Ne oynuyor? Hani dertliydin? Hani dertliydin? <laughs> Bu kız benim videolarımı çalıp duruyor. Bunu artık siz mi video bulup atarsınız Didemciğinize? Ben artık sıkıldım, yoruldum. No heart in your head, I see that the way, what the must say,
Baran ne olur ya. Ne olur ya.
Ay karının göze bak. Bak göster gözüne.
Baran.
Ne var?
Lütfen bak yayını mayını kapatacağım şimdi ya.
Öyle böyle kapatacağız şimdi ya.
Bir eyeliner çektirmedi çocuk bana ya.
Benden çektim bana. Elini çek bak. Elini çek.
Nursel'e teşekkür ederim. Baran.
Çek elini. Çekemiyorsun ki. Çekemiyorum ki.
Gerçekten konuşmayacağım seninle. Yayını da kapatacağım, videoyu da çekmeyeceğim, oturacağım.
Benim bana yaptığı tehditlere bakın. <laughs> Çok korktuk.
Altı hiç önemli değil. <laughs>
Çekemiyor.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Yapacağız, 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 yapacağız. Biraz kurusun öyle ben sileyim altını.
Çekemedin ki. Öyle ne öyle bir anda dönüyorsun? Sen sorunlu musun?
Sinan teşekkür ederim. Sinan teşekkür ederim. Baran!
<laughs>
Gerçekten çık bak. Gerçekten seninle de konuşmuyorum. Çık! Çık!
Abuzittin.
Bu yayının sonrası da var. Gerçekten benim kalbimi o kadar kırdın ki şu an.
Ya he he. He, algı yapma, algı yapma. Algı yapma.
Algı senin işin dostum.
Benim işim algı. Ben ne zaman algı yaptım lan?
Öyle.
Yalancıya bak. Algı yapma.
Algıyı sen yap.
Sen yapıyorsun işte, ne gerek var? Algı yapma Didem.
Kapatıyorum yayını. Gerçekten çık.
Bak bak yaptığı harekete bak. Ne yapıyorsun şu an?
Hayır, bir tane o, o eyeliner bitince devam et yaptığın şeyi.
Sana ne, ben uğraşmayı seviyorum. Sana ne? Anlayışsız. Hoşgörü sıfır. Allah'a giden bir eyeliner'ı var. Kendisi benim yayınımda böyle bir şey yapsa ben bu şekilde şey vermem. Tepki vermem. Bana yaptığın hareketlere bak. Acımasızsın ne?
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın, hem günahsız hem günahkarsın.
Anlayışsızsın. Ne kadar komiksin. Abuzittin.
Aşk olsun.
Abuzittinsin.
Gerçekten aşk olsun sana.
Abuzittinsin, riyakarsın, vefasızsın, sen bir malsın.